Yıl 1973. Suriye ve Irak'ı darmadağın edecekler. Bunun temelinde petrol savaşı var. Bu petrolü asla Araplara yedirmeyecekler. Ama ondan daha önemli bir konu var. O da su savaşları. Bu nedenle Türkiye'yi darmadağın etme planları var. Ankara'ya geliyor. Ertesi gün tam Bülent Ecevit'e bütün bu raporları vereceği zaman ne yazık ki cesedi bulunuyor. Ölüm raporu Orta Doğu'daki bu bataklığın sebebi doğalgaz yatakları ya da petrol yatakları mı derseniz ona da evet derim. Ama görünmeyen çok daha farklı ve bana göre büyük bir problem daha var. Su. Arkadaşlar şu anda bu savaşın, İsrail'in bu çılgınlığının ve işgal amacının altında yatanlardan biri de su kıtlığı. İsrail su fakiri bir ülke. Su fakiri bir ülke olduğu için özellikle Lübnan'daki Litani Nehri'ne gözünü dikmiş durumda. Aslında 2000 yılında Lübnan'ı bu yüzden 1982 yılında Lübnan'ı bu yüzden işgal etti ve 2000 yılına kadar bu işgal sürdü. Daha sonra uluslararası baskılara dayanamayarak, yani Amerika'nın da biraz zorlamasıyla, çünkü başka türlü barış gelmeyecekti. Lübnan'daki Hizbullah'la arasındaki problem sürekli büyüyor. Bir taraftan Filistin'le olan problem büyüdüğü için geri çekilmesini ve barış imzalaması istendi. Bu nedenle o işgal ettiği Beka Vadisi'nde, Lübnan'ın Beka Vadisi'nden doğan bir nehir bu. Oradan güneye devam ediyor. 140 kilometre uzunlukta Akdeniz'e dökülüyor. Evet, bu nehri kendisine istiyordu. Çünkü çok büyük bir su problemi olan ülkeden söz ediyoruz. Unutmayalım, 2000'li yılların işte 2003-2004 müydü tam hatırlamıyorum. Türkiye'de Manavgat çayından su almaya kalktı. Hatta bir anlaşma imzalandı. Bir dönem oraya su akıtılıyordu boru hatlarıyla. Sonradan iptal edildi. O anlaşma bitti. Ve İsrail su konusundan çok ciddi problemler yaşıyor. Şu an her ne kadar gündeme getirilmese de Lübnan'daki Litani Nehri İsrail için olmazsa olmaz. Zaten notlarım var. Onları birazdan okuyacağım. Olay şu arkadaşlar. Hizbullah'ın kontrolünde olan bu bölgedeki su kaynağını istiyor. Aslında burası belki de çok kurak veya çöllük bir alan olsaydı bombalayıp geri çekilecek, çok da önemsemeyecekti. Ama su İsrail için olmazsa olmaz. Şimdi gelelim Büyük İsrail projesinin altındaki su kaynaklarına. Evet, Fırat ve Dicle. Bakın, Büyük Orta Doğu Projesi BOP veya Büyük İsrail Projesi, aslında bunlar birbirinden ayrı şeyler değil de hadi ayrı ayrı bahsediyorum. İkisinde de birisi Pentagon'daki haritaya baktığınız zaman Fırat ve Dicle'nin doğduğu topraklarla Türkiye'deki o yol aldığı yerler tamamen BOP projesi kapsamına alınmış. İsrail'in de Büyük İsrail Projesi kapsamında baktığınız zaman Fırat'ın ve Dicle'nin doğduğu topraklar ve yol aldığı yerler kapsam altına alınmış. İkisinin de hayali buraları kendisine mal edebilmek. Dediğim gibi ikisi de birbirinden kopuk projeler değil. Aynı projenin değişik versiyonlu isimleri. Ben sizi 1973 yılına geri götüreceğim. Çünkü Ankara'da çok ilginç, enteresan bir olay yaşanmıştı arkadaşlar. Önce oraya bir gidelim. Orada Raif Karadağ isminden bahsedeceğim. Bunu Google'a yazarsanız bulursunuz. Çok fazla bilgi yoktur. Ben size onun hakkında bilgi vereyim. Aslında çok fazla eğitimli biri olduğu söylenmiyor. Ne olduğunu bilemiyoruz eğitim durumunun. Ama Türkiye adına Irak'ta çok iyi derecede Arapça biliyor. Çok iyi derecede Arapça bildiği için Irak'ta görevlendiriliyor. Musul tarafında, Musul ve Kerkük'te aslında şöyle görevlendiriliyor. Bir Türk elçiliğinde görevli olarak gidiyor oraya ama diplomatik misyonu yok. Ama Türk elçiliğinde işte bir çalışan olarak görünüyor. Çok iyi derecede Arapça bildiği için 1969 yılında Irak'a gönderiliyor. Irak'ta işte bu dediğim gibi Musul, Kerkük'te bir takım araştırmalar yapıyor. Bu araştırmalarda bir İngiliz mühendisle de tanışıyor. Bir dostluk oluşuyor aralarında. Daha doğrusu dost gibi davranıyor ve ondan İngiliz mühendis direkt hem İngiltere adına çalışan çok önemli bir isim hem de İngiltere'nin gelecekteki buradaki yatırımlarıyla ilgili bilgi alabileceği bir kişi. Raif Karadağ biraz önce çok iyi Arapça biliyor dedim ama hani lehçeli, aynı zamanda çok iyi derecede de İngilizce bilen bir kişi. Dediğim gibi eğitimi hakkında çok bilgi yok kendisiyle ilgili. Burada o İngiliz'den aldığı bilgiler dehşete düşürüyor bunu. Tam 3 yıl boyunca Türkiye'ye rapor gönderiyor ama 1973 yılında çıldırmış biçimde artık raporları kesiyor. Çünkü ülkenin içinde İngiltere'ye çalışan, Amerika'ya çalışan kişiler olduğunu ve gönderdiği raporların aynı zamanda İngiltere'ye ve Amerika'ya gönderildiğini, kendisinin oralarda öldürüleceğini ama öldürülmeden evvel çok önemli bir sırrı mutlaka başbakana iletmesi gerektiği yönünde Ankara'ya haber gönderiyor. Yani Bülent Ecevit'e 1973 yılında. Bülent Ecevit o dönem iktidarda, işte başbakan. Bunun üzerine kendisini Bülent Ecevit bu kadar ısrarla hani yani davranınca kabul ediyor ve diyor ki işte 22 Aralık günü sizinle görüşelim. Ve Raif Karadağ Ankara'ya geliyor. Yaklaşık 21 Aralık'ta Ankara'ya geliyor. Yani uçakla mı geliyor, neyle geldiği tam bilinmiyor ama Ankara'ya iniyor. Orada bir otele yerleşiyor ve ertesi gün tam Bülent Ecevit'e bütün bu raporları vereceği zaman ne yazık ki cesedi bulunuyor. Ölüm raporu kalp krizi şeklinde bir rapor düzenleniyor ama otopsi yapılmıyor. Ailesi 10 yıl boyunca bunun mücadelesini verdi. Oğlu özellikle. Babama otopsi yapılsın. Özal döneminde hatırlıyorum. Yani yıllar sonra o çocuk ortaya çıktı ve ısrarla otopsi yapılmadı. Ve hala yapılmadı. Artık aradan yaklaşık 40-50 sene geçti. Artık söyleyecek bir şey de kalmadı geriye. Ne yazık ki buraya baktığımız zaman raporlardan birkaçını okuduğumuz zaman ki onlar açıklandı. Daha doğrusu elimize geçti, yani halka açıklanmadı da yani açık belge anlamında. Orada şöyle bir şey dikkat çekiyor. Bakın yıl 1973. Suriye ve Irak'ı darmadağın edecekler. Bunun temelinde petrol savaşı var. Bu petrolü asla Araplara yedirmeyecekler. Ama ondan daha önemli bir konu var. O da su savaşları. Bu nedenle Türkiye'yi darmadağın etme planları var. Türkiye'yi 5 ayrı devlete bölme planlarından bahseden bir Raif Karadağ'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Orada görevli, diplomatik misyonla görevli bir kişiden ve dediğim gibi tam Bülent Ecevit'e bu raporları vereceği gün ölü bulundu ki oğlu ve ailesi, eşi kalp hastası olmadığını, onda kalp kriziyle ilgili bir problem olmadığı yönünde ve vücudunda iğne izi aranmasını istediler. Onu da açıklayayım size. Eğer bir insana kalp krizi geçirtmek, yani kasıtlı olarak öldürmek amacıyla kalp krizi geçirtmek istiyorsanız bir basınç uygularsınız damara. Bunun için de boş bir şırınga yeter. O boş şırıngayı bir damara bastığınız zaman kalp krizi geçirtirsiniz. Dediğim gibi otopsi yapılmadı. Bütün bunlar da işte bir şekilde kapatıldı gitti. Aradan bu kadar yıl geçmesine rağmen bu sır çözülemedi. Ancak Raif Karadağ ne dediyse hepsi tek tek hayata girdi. Şimdi gelelim o yıllara, tekrar dönelim. Arapların petrol ambargosunun başladığı yıllar. Bütün dünyaya petrol ambargosu uygulanıyor. Türkiye'de gerçekten çok sıkıntısını çekiyor. İnanılmaz ölçüde pahalı, kaçakçılığa girdi. Yani düşünün, kaçak petrol gelmeye başlıyor. Bir takım kaçakçılar satıyor çünkü benzin istasyonlarında petrol yok. Ülke çok ciddi sıkıntıya girmişti. O dönem Suudi Arabistan, Irak ve Suriye. Suriye o zamanlar çok güçlü bir ülke konumundaydı arkadaşlar. Hafız Esad dönemi ve gerçek anlamda hani o bölgenin en güçlü ismiydi. Irak'ta yavaş yavaş işte kendini toparlayıp güçlenmeye başladığı dönem, hep Batı desteğiyle. Suriye'de Hani bir şekilde sırtını Rusya'ya dayamıştı ama biliyorsunuz Rusya'yla da çok ilgisi yok ama o tarafa dayamıştı sırtını. İşte ondan aldığı güçle gerçek anlamda Türkiye'ye de çok sıkıntılar çıkardığı bir dönem. Bu üçlü bir toplantı yaptı. Bu toplantı sırasında konuşulan ve açıklanan şuydu. Petrol bir yaptırım aracı olarak kullanılır, kullanılabilir ama su kullanılamaz. Türkiye'nin bu konuda kaygılarımız var. Türkiye suyu silah olarak kullanacak şeklinde bir açıklamaları var. Bakın yıl 1973. Aradan biraz daha zaman geçiyor. Bir yıl sonra Birleşmiş Milletler'in bir raporu var arkadaşlar. Birleşmiş Milletler'in bu raporunda da şu söyleniyor. Ki bunu okuyabilirsiniz, bulursanız okursunuz. Var yani, ben buldum ama şu an söyleyemem.